Burada iki cins balığımız vardır. Balıkların cinsi alabalık, sazan balığı. Normalde bu cins balıklar yavrusunu yiyen balıklardır. Bunlar Allah tarafından yavrusunu yemiyor. Bunların çene kısımlarına da dikkat ederseniz bunların dişleri de yoktur. Bunlar buraya özgü balıklar. Buraya ile ekstradan bir balık ilave edilmez. Sonradan da bir balık getirilmez. Kendi kendine üreyip kendi kendine çoğalan cinsten balıklardır. Geçen yıllara göre bu sene balık sayımız da çok az. Az olma sebebi ise bu gelen misafirlerimiz ekmek simit ata ata balıklarımızın çoğu da öldü. Onların içinde maya olduğundan dolayı balıklarımızı şişirip patlatıp öldürüyor. Önceden suyumuz da bu kadar temiz değildi. Geçen yıllardan yapılan bu arıtma sistemi yapıldıktan sonra bu suyumuz bu kadar temiz oldu. Önceden suyumuz da çok kirliydi. Ondan dolayı da çoğu balığımız öldü. Odalar bizim Urfa'mızın eski taziye evleri olarak kullanılırdı. Taziye evi dediğimiz şey biz Urfa'nın geneli karabalık aileler olduğumuz için, aşiret olduğumuz için bizden biri ölünce bayanlar kendi evlerinde, erkekler ise acılarını burada paylaşırlardı. Bizim taziye evlerinde acı kahve, mırra dediğimiz şey ikram edilir. Acımızı paylaşıyoruz anlamında. Zaten mırranın da o kadar acı olmasının sebebi oradan gelir. Bilmeyen misafirlerim için espressonun Urfa versiyonu, yani öyle düşünün, acı bir kahvedir. Evet, karşı gördüğünüz yer ise İbrahim Aleyhisselam'ın doğduğu mağarası. İçeride şifalı suyumuz var. Aynı şekilde 3 dakika ziyaret amaçlı kullanılmaktadır. İçeride namaz kılınmaz, suyla da abdest alınmaz. İçeri girerken sağda solda zaten yazılar görürsünüz. Edeple giren lütufla döner yazılarını. Onun sebebi ise ön ön girip geri geri çıkmanızı söyler. Yani makama sırtınızı dönmeyin anlamında. Amaç makama saygı olsun diye. Zaten şu an içeri girip bir şifalı su içeceksiniz. Mağaradır. Eğile eğile girip eğile eğile de geri geri çıkıyorsunuz. Şimdiden Allah kabul etsin. Gir başkanım. Ayakkabını indir gir. Eğile eğile gir, eğile eğile de geri geri çıkıyorsun.
Evet, karşı gördüğünüz yer Urfa Kalesi. Boydan boğa Urfa Kalesi. Karşıdaki iki tane sütunu görüyorsunuz. Önceden orada iki tane çınar ağacı vardı. Çınar ağacı yıkılınca onun yerine temsilen iki tane kule dikiyorlar. İbrahim Aleyhisselam o iki tane çınar ağacının arasına mancınıkla bağlayıp az önce burada ziyaret ettiğimiz yer var. İbrahim Aleyhisselam'ın ateşe atıldığında düştüğü makam. Oraya atıyorlar. Atacakları sırada Allah tarafından Cebrail Aleyhisselam bir ayet indiriyor. Enbiya suresi 69. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Kunni yanari berda vesselamu ala İbrahim'e. Ey ateş, kulun İbrahim geliyor. Onun üzerine serin ve selamet ol der. Serin deseydi her yeri buz keserdi. Serin ve selamet ol dediği için ateş su, odunlar ise balığa dönüşüyor. Rivayetlere göre ise İbrahim Aleyhisselam kendisini salim bir şekilde gül bahçesinde secde halinde buluyor zaten, ölmüyor.
Burayı.
Zaten sana bir şey söylemiyorum.
Şimdi sen bir şey söyledin, benim kafama diyorsun ha. Ben dedim ki bak 12 yıldır ben burada görevliyim.
Evet, bu gölümüz ise Ayn Zeliha Gölü dediğimiz göl. Ayn Zeliha kim diyeceksiniz? Ayn Zeliha Nemrud'un üvey kızı. Yani İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe atan adamın üvey kızı. İbrahim Aleyhisselam'a aşık oluyor. İbrahim Aleyhisselam'a inancından dolayı bakıyor ki ateş İbrahim Aleyhisselam'ı yakmıyor. O da kendisini İbrahim Aleyhisselam'ın arkasından ateşe atıyor. Ve diyor ki İbrahim Aleyhisselam'ı yakmayan ateş beni de yakmaz. O da kendisini İbrahim Aleyhisselam'ın arkasından atıyor. Ve İbrahim Aleyhisselam'ın düştüğü yere düşemiyor. O da buraya düşüp bir beyaz balığa dönüşüyor. Bir beyaz balık yılda bir kez cuma günü sabah 5 sularında çıkar. İyi niyetli, kalbi temiz olan insanlara gözükür. O balığıyla kolay kolay herkes göremez. O balığı görenler ise 3 dilek tutar. İkisi cennetlik olur, biri ise kabul olur. Zaten ayn demek Arapçada göz anlamına gelir. Karşıda gördüğünüz fiskenin anlamı ise Zeliha'nın gözyaşları. İbrahim Aleyhisselam'ın arkasından ağlıyor diye o amaçla yapılmıştır. Bu da beyaz balığımızdır. Bu da görüp de çekilmiş bir resimdir. Evet, karşı gördüğünüz cami ise Rızvaniye Camisi. 1736 yılında Rakka Valisi Rıdvan Ahmet Paşa tarafından inşa ediliyor. Rızvaniye Camimizin özelliği ise 3 tane kubbesinin olması, bir de minarenin en ucunda balık heykelinin olması. Balık heykelinin olması sebebi ise İbrahim Aleyhisselam'ın ne kadar yükseklikten ateşe atıldığını simgeler. Zaten camimiz önceden Süleymaniye Medresesi olarak kullanıldı. 13 tane külliyesi, 33 tane ise medresesi bulunmaktadır. Her bir külliyeye 11 tane medrese sahiplendirilmişti zaten.
Burası Şeyh Ali Dede'nin türbesi. Şeyh Ali Dede Urfa'da ilk tarikat kurucusudur. Aslen Tunusludur zaten. Urfalı değildir. Bizim Mevlid-i Halil Camisi, Dergah Camisi dediğim camide halen öğle namazlarından sonra, ikindi namazlarından sonra halen zikirleri devam etmektedir. Şeyh Ali Dede de ayrıyeten de Said-i Nursi Bediüzzaman Hazretlerinin tek varisi olarak bilinir zaten. Aynı şekilde gelin böyle. Aynı şekilde buradaki türbemiz ise Buluntu Hoca. Buluntu Hacı Abdurrahman Efendi'nin türbesi. Hacı Abdurrahman Efendi de Urfa'nın en büyük alimlerinden birisidir. Yanındaki türbelerin çoğu ise öğrencilerin türbeleri olduğu söylenilir. Tam karşıda da bakın Buluntu Hoca dershaneleri yazar. Önceden orada da Buluntu Hoca ilim irfan sahiplerinin yetiştiği yerlerdi. Medreselerin olduğu yerlerdi. Şu an kapalı zaten. İlerleyen zamanlarda kültürel vakıf olarak el sanatı ve benzeri şeyler için kullanılacaktır zaten.
Orada boyu var. Aynen.
Hatıra çekilir buyurun. Hatıra çekilir buyurun. Hanımdan hatıra fotoğraf çekilir buyurun.